Все равно, почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь. Почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь. А у меня во дворе ходит девочка скорее, она любит мефедрон, она любит мефедрон. А у меня во дворе ходит девочка скорее, я так в нее влюблен, я так в нее влюблен. А у меня во дворе ходит девочка скорее, она любит мефедрон, она любит мефедрон. А у меня во дворе ходит девочка скорее, я так в нее влюблен, я так в нее влюблен.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün otobüs oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Şöyle. Hop. Tamam. Evet. Arkadaşlar şöyle bagajı açalım. Kapıyı da açalım. Buraya atlayalım. Evet. Şöyle başladık. Yollara Muhittin abi geldi bizim. Evet. Şöyle yola çıkalım. Düşmedi bence. Fenalık tamam. Bismillahirrahmanirrahim çekiyorduk. Fenalık geldi de dur soğuğa çekeyim. Evet. Arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz bakalım. Tekirdağ. Abi ya muavin gel ya. Bir tane bir şey daha atacak hadi ya. Şunu indirelim. O oyunun seslerini de duyuyorum bu arada arkadaşlar. Sağdan çıkın diyor. Şunu kaldır ya, olmadı. Bir saniye bir saniye ama bak çakmıyoruz, tamam mı? İnternete giremem, internet yok. Tamam mı? İnternet yok. İnternet yok. Yemek verdim. İnternette kendi internetten kullanın. Allah Allah. Her şeyi ben yapacaksam fatura 1400 oldu. Haberiniz yok sizin.
Bir saniye birazcık şarkı açayım. Ya bu değil. Şarkı.
Görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita. Full manita.
Evet. Pardon pardon, bu değil bu değil bu değil. Ama belki telif yiyebilirim, o yüzden kapatalım. Otobüs çok rahat değil. Allah'ım yarabbim yarabbim. Muavin geldin mi? Heh. Bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas bakalım gaza. Evet. Kimse yok. Koltuk arkası ekran yok. Yok. Koltuk. Evet. Gidiyoruz. Oğlum VC niye yok? Ben VC satın almadım mı? Neyse. Evet. Basıyoruz gaza. Biraz fazla hızlandık ama. Neyse. Basıyoruz. Müzik dinlemek mi istiyorsun? Bismillah. Ha. Müzik dinliyorsun. Ha. O zaman oyunun seslerini kısıyoruz arkadaşlar. Açıyorum. Tak tak yaparız. Neyse açalım. Bu ne lan? Tam böyle iyi. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Ama bu el freniymiş. Tamam. Şöyle. Unutmayın. Evet, harika. Şimdi basıyoruz gaza. Yanlarda bakalım otobüs yok. Şuraya da bakalım. Tam bu tarafta da otobüs yok ama burada koskoca bir kamyon var öküz kadar. Otobüste tuvalet yok. Abicim bir dakika, biz mola vermemiz lazım. Bir saniye. Bak dur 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 dur. Kahve mi döküldü kanka? İn kanka.
Tabii efendim.
Hadi in. Evet. Kapat şu müziği ya.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Evet.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Aynen 5 dakika aynen. Hadi gidiyoruz.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemeri Kemerinizi takınız.
Koltuk arkası ekran yok abicim. Kaç kere diyeceğim. Allah. Girelim yavaşça. Şşt, aç lan. Sağ olasın. Tam derman derken. Neyse tamam, yolculuğumuza devam edelim. Ambulans gelmiş lan. Bir dakika bir dakika. Beyler ambulans gelmiş. Bir dakika. Şöyle gir abisim. Allah çakıyoruz. Abicim hiç kimse kusura bakmasın. İzlemem lazım. Geçiyorsun oradan. Lan. Şşş. Oğlum sana diyorum. Muavin in söyle şuna ya.
Tabii efendim.
Lan gitsene. Allah'ım. Neyse bana ne. Ben mi kaza yaptım? Bekleyin. İnternet yok kankam. Anladın? Kaç dakikadır aynı şey söylüyoruz. Ha, yemek servislerimiz başladı.
İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Aa! Çok kötü çakıyordum arkadan birisine vallahi. Ne yapıyorsun lan? Ha. Bizim muavin gelmiş. Dur bakayım. Oo. Bu ne lan? 60 derece döndürmesi. Birazcık da böyle görelim bakalım ekranı. Yok lan ben böyle süremiyorum. Dur. Ha. Şuralardan bir yerde dönmeç var. Bakalım boş mu? Boş abisi. Kardeş. Aa, dönmeç burada.
Dikkatli dön ama dikkatli dön. Sakin dön easy boy. İnternet kankam bak, internet sıfır, tamam mı? Kendi internetini aç. Evet. Neredeyse geldik. 20 kilometre falan kaldı. Ne oluyor? Ha. Bas gaza aşkım bas gaza. Aa, geldik. Kankam geldik geldik dışarı. Evet efendim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Teşekkürler. Su, kahve, ekmek arası döner, bir de top kek ne lan? Ha, çocuklar için de top kek. Az önce Kocaeli'nden gitmiştik. Bir saniye bu sefer. Bu sefer Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gitmemiz lazım. Ben gideceğim kanka. Evet arkadaşlar. Bas gaza. Aç lan Muhittin. Heh.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız rica ediyorum.
Evet.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima olacaktır.
Of. Klimayı aç, klimayı aç. Hava çok soğuk duruyor. O yüzden sıcağa çevirelim. Evet.
Rota oluşturuldu.
Evet arkadaşlar, gene çıktık yollara gidiyoruz. İki aynalarını da kontrol ediyoruz. Şöyle. Lan lan lan. Vurmadık, vurmadık, sus, vurmadık. Komiser selamünaleyküm. Vurmadık. Tamam, evet, gidebiliriz. Yine aynı dönemeç var. Bir saniye. Lan yanlış yerden gelmişiz, dön. Bir saniye, arkayı kollamam lazım. Şöyle. Dikkat. Bir saniye, bir saniye ama yavaş yavaş. Evet. Gerçekten çok profesyonel bir sürücüyüm. Gerçi yolu şey yaptım birazcık ama oyundaki seslerden internet yok kankam, bak basıyorum bak. Bak. Ben buradan döneceğiz. Az kaldı. Bak. Çok profesyonel bir sürücü olduğumu herkesin anlaması lazım. Bak görüyor musun bak. Bak bak bak. İşte profesyonel sürücü diye buna denir.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Az önce minnacık bir sorun çıktı. O yüzden şey yaptık. Video kapandı kendi kendine. Şimdi şuraya alalım. Gideceğiz, tam düz gideceğiz. Evet, bu oyun devamının gelmesini istersiniz herhalde. Yani çünkü çok güzel bir oyuna benziyor. Bus Simulator Ultimate gibi bir ismi var. Kayıyor birazcık ama. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Şerit nasıl ya? Ha, şurası şerit. Tamam. Aralar çizgi oluyor. Şu tarafta banket oluyor herhalde. Evet. Basıyoruz gaza. Şimdi buralardan bir yerden dönmemiz lazım. Nasıl döneceğiz? Ha, normal dönmeç var. Emi ben seni şöyle geçebilir miyim? Çarpmayayım ama. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ya gene mi buz? Buzları hiç sevmiyorum ya. Tam burada yol var. İnternet yok abicim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı rica ederim.
Evet. Yemeğimiz.
Afiyet olsun.
Dur dur dur. Ha. Ha, burası yol. Abicim hızlı ya. Kapat şunu ya. Ben seni şöyle bir sollayayım abisi. Çok güzel. Hayır hayır dönmeyeceğim. Oraya dönsem de çok bir şey değişmemiş gerçi de. Keşke dönseydim. Yo değişiyormuş. Abicim bak biz erkek adam olduğumuz için şöyle solluyoruz ki. Aynen. Bak sinyal de vermiyoruz. Bas gaza aşkım bas gaza.
Sağdan çıkın.
Sağdan mı çıkalım? Sağdan çıkacağız. Bir dakika bir dakika bir dakika yavaş. Yavaş. Arkamdan kimse gelmiyor. Okey. Görüyorum dikiz aynalarından kimse gelmiyor arkadan. Tamam güzel gidiyoruz. Ya bu oyun çok güzelmiş. Şöyle dönelim. Bir dakika. Ha. Okey. Çok güzel. 34 kilometre kaldı arkadaşlar. Dayanın. Geldik. Neredeyse geldik. Lan bagaj kapısı açıldı. Kapat kapat. Ay ne karmış ya. Bu sefer de bu taraftan gidiyorum. Evet arkadaşlar geldik. Evet firmamız sağlıklı ve huzurlu bir şey vermiş sizlere. Neyden? Huzur vermişti ama siz de bu huzurda çalıştığınız için teşekkürler. Geç abicim. Geç sen de geç. Tamam araba yok ya. Okey.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç abicim. Evet arkadaşlar. Varış noktamıza geldik. Şöyle dönelim. İşte tam olarak burada.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Allah Allah. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bunu da açalım. Oo, 2100 TL. Woo. Arkadaşlar siz olmadan da ben bu oyunu oynarım artık. Görüşürüz. Bye bye.